Arkadaşlar merhabalar. Ben Özgür Maral. Bugün ayın 24'ü. Kısa bir video yapacağım. 10 dakikalık. Evet, dolar uçuşa geçti. <laughs> Yani serbest uçuşta şu an. 7 lira 21-22 lira 7 lira 22 kuruş seviyesine geldi. Gram altın 415 lira. Ons altın bir miktar düştü. Yoksa o da gram altında 420 lirayı falan bulacaktı. Euro ise 8.75. Grafiklerden baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar, dolarda iyimser hava devam ediyor. Dünkü videoda anlattığım gibi doların göstergeleri çok iyi idi ve bugün 7.20'yi falan bulabileceğini söylemiştim dünkü videoyu izlerseniz. Ve günlükte bu üçgenin dışına da çıkmış oldu. Burayı kırdı. Direncini kırmış oldu. 7.11'in üzerinde çünkü kaldı. Ve 7.21'e geldi. Bu yükselişi devam edecektir. Haftalık bazda da baktığımız zaman yine o üçgenin içerisinden çıktığını ve yeni bir tırmanışa geçtiğini söylememiz gayet mümkün. Tabi daha bunun artması muhtemel. Yarına doğru 7.30 bandına doğru öncelikle gidecektir. Sonraki hedefi 7.40 olacaktır. Eğer Merkez Bankası yine bir hamle yapmazsa. Bitcoin ise dün epey düşmüştü. Dedim ya 5000 5000 düşüyor. 5000 5000 artıyor. Bugün tepki alışları oldu ve 50.000 seviyesinin tekrar üstüne doğru çıktı. Zirvesi 57.000 dolardı. Serseri mayın gibi bunun ne yapacağı pek belli olmaz. Ons altında ise bir düşüş sergilendi kıymetli arkadaşlar. 15 dakikalıkta gördüğümüz üzere arkadaşlar yükseliş devam ediyor dolarda. Dolar yükselişine devam etmekte. Öyle öngörüyorduk çünkü göstergeleri çok çok iyiydi. Bakın burada şu Mehdi ve RSI'nin alış bölgesine doğru günlükte gitmesi çok iyi bir görüntüydü. Yakında bu daha iyi seviyelere 7.30 önce sonra 7.40'lı seviyelere gelmesi muhtemeldir diye görüyorum. Daha da üste çıkarsa Merkez Bankası önümüzdeki <laughs> ay, yani bu ay daha doğrusu Mart ayında yine bir tedbir kararı alabilir ama ben çok da fazla düşünmüyorum artık böyle çok faizlerin artırılmasını falan filan gibi. Şuradaki 20 günlük ortalamada eğer gidip şu üstteki ortalamalarını kesip yukarı doğru yönünü kafasını yukarı dikerse çok daha iyi bir görüntü olacağını düşünüyorum. Doların çıkışı artık ayan beyan gözüküyor gözle. Bunu seçmek gayet mümkün. İşte göstergelerde burada gözüküyor. Haftalık bazda buna bir bakalım şöyle.
Haftalık bazda da RSI kafasını azıcık yukarı dikmiş vaziyette. Ancak MACD henüz daha al vermemiş. Haftalıkta daha biraz ihtiyacı var. Tedbirli konuşmak lazım. Haftalıkta da bu göstergelerin yukarı doğru çıktığını görürsek çok daha iyi sonuçlar almamız mümkün olabilir. Yani dolar yükselişte olduğu görülüyor. Ons altın bugün biraz düştü. 1800'ün altına geldi. Artık bu teşvik beklentisi ve doların güç kazanması belki bunu etkilemiş olabilir ve göstergeler 4 saatlikte pek iyi gözükmüyor. Ons altında kafasını aşağı diken bir stok, bir RSI var. Vortex'te gitgide aşağı doğru gidişi tetikliyor. 4 saatlikte günlükte baktığımız zaman indikatörlerin biraz daha sakin olduğunu ancak yine de aşağı düşüşü olabileceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Ons altında bu durum biraz kritik. Bunun zaten düşüşü biraz gram altını etkiledi. Ons altının, yoksa doların çıkışı gram altını olumlu yönde tabii ki etkilemiş oldu. Gram altına şöyle bir bakalım. Gram altın çıkışa başladı. Bu çok net gözüküyor günlükte. Gram altında hiçbir problem yok. RSI'da MACD'de al vermiş. Parabolik alttan geçiyor ve 415 rakamlara doğru gitmiş. Bunun en yakındaki gideceği yer 430'lu rakamlar olacaktır. Ons altında bir miktar desteklemesiyle beraber buna 4 saatlikte baktığımızda durum daha iyi gözükebilir. Ancak günlükte bu RSI'nin kafasının aşağı dönmemesi, içeri girmemesi gerekmekte. Şuradaki trendi bozmaması gerekiyor. Görüntü yukarı doğru çıkışı gösteriyor. Bu küçük kırmızı mum 4 saatlikte ons altının düşüşüyle beraber gerçekleşen bir şeydir. Bir de buna bir haftalık şöyle bakalım. Haftalık bazda durum ne? RSI kafasını dikmiş. MACD biraz yukarı çıkıp al vermesi gerekiyor. Henüz burada al pozisyonu olacak haftalıkta bir durum söz konusu değil. Euro'da beklentimiz üzere bugün çıkışını devam ettirdi. Dün diyordum çıkacak. Göstergeleri çok iyi diyordum. 4 saatlikte RSI'da Stoch indikatörü de çıkışı bize gösteriyor. 8.70'li seviyelere önce gelebilir, gelmesi lazım, bekliyorum demiştim dünden. Bu gerçekleşti. Euro çıkışını devam ettirecektir. Günlükte de süper trend artık al vermeye başlamış. Bu iyi haber. Euro tutanlar için çıkış devam ettirecektir. 9'lu seviyelere doğru bu gidecektir, artık yüklenecektir diye düşünüyorum. Süper trendde de çünkü al seviyesi artık al sinyali verilmiş bir halde gözüküyor. Bugün biraz hızlı hızlı gidiyoruz. Gümüş ne durumda acaba? Gümüş onsu.
Gümüş onsunda şu an için günlükte bir miktar düşüş oldu. 27 dolar seviyesinde şu an. 30 dolarlı benim X gelmesini beklediğim seviye. RSI orta bölgelerde kararsız, MACD de kararsız olarak gözüküyor günlükte. 4 saatlikte bir miktar düşüş yaşanmış. Altın ve gümüşte ons olarak bir düşüş var. Günlükte Mehdi sat veriyor. RSI de kafasını azıcık aşağı dikmiş bir vaziyette. Yoksa ortalamaların iyi yerinde ve 9 günlük ortalaması da baştan bir miktar aşağı dikmiş. Bu çok iyi bir şey değil. Şöyle günlükte bakalım. Günlükte henüz daha 9 günlük ortalaması aşağı doğru gitmiyor. Şu an bir kararsızlık var. Orta bölgelerde bekliyor diye düşünüyoruz. Gram gümüşte bakalım. Gram gümüşte de Mehdi alda devam ediyor. Parabolik altta devam ediyor. Al vermeye devam ediyor. 6 lira 38 kuruş seviyesinde ama istenilen atağı bir türlü yapabilmiş değil. Bugünün flash haberi doların yükselişi oldu. Kimse bu doların buraya doğru geleceğini tahmin etmiyordu. Bir tek 7'nin altına düşmez dedim ben. Bir videoda öyle yaptık. Birkaç arkadaş sen bilmiyorsun bu işi düşer dedi. Düştü. Çok fazla kalmaz dedim. Düştüğü de 6.93, 6.95, 6.90'dan aşağı da gitmedi hiç. Şu an indikatörler, yardımcı araçlar çıkışı destekliyor, hala destekliyor. Bu bir miktar daha 7.30'a kadar falan gidebilir diye ben düşünüyorum ilk etapta. Sonra 7.40, 7.50 deneyecektir. 7.60'ı deneyecektir sonra arkadaşlar diye düşünüyorum. 100 günlük ortalamasını deneyecektir diye düşünüyorum. Gram altın bekleyenler için de gram altın fena değil yani en azından 400'ün altından kurtuldu. Mart ayında daha çok çıkış bekliyorum. Doların Türkiye'de güçlenmesiyle ve ons altının da yerine gelmesiyle beraber Mart'ta ve Nisan'da rekor denemeleri ben açıkçası bekliyorum. Bugünün kritiği bu kadar. Sizlerin beklentilerini bilmiyorum ancak ben dolarda da gram altında da çıkışın devam etmesini açıkçası bekliyorum. Bitcoin'le uğraşmıyorum şu an. Bitcoin ilgilenen arkadaşlar varsa aşağıda Bitlo referans linkimiz var. Çünkü Bitcoin'in ne yaptığı çok çok belli değil. Olumsuz her haberde, manipülatif her haberde 6000, 10.000, 15.000 düşebiliyor, çıkabiliyor da. Dünkü videoda demiştim, bu bana şeyi gösterir. Ya çok güçlenecek bu, yani 20.000 20.000 artık çıkmaya başlayacak. Ya da bir anda bu çökecek. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Günlükte baktığım zaman Mehdi sat veriyor. RSI göreceli içeri girmiş. Günlükte azıcık kafasını yukarı dikmiş. Göstergeler çok çok fazla bir parlaklığı yok Bitcoin'de.
Burada da orta seviyelerde Mehdi al vermeye doğru gidebilir. 4 saatlikte RSI'de orta bölümlerde geziyor. Yani çıkabilir, düşebilir. Bunun pek bir artık mantığı yok ama şurada itibaren bir düşüş söz konusu olduğu gözüküyor. Ama her şey olabilir Bitcoin'de. Bitcoin'le uğraşanlar BİTLO referans linkini aşağıda kullanabilirler. En azından bir miktar belki bulundurmak isteyebilirler diye düşünüyorum. Çok uzun bir video yapmayacağım, çok tutmayacağım demiştim. Doların yükselişi evet enteresan oldu. 7.21. Dün demiştim 7.20'leri falan gelecek. 7.20'yi zorlayacak. Yarın öyle olabilir demiştim bugün için. Bu gerçekleşti deyip hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.